Diğer basamakta tamamen harcanmış, bitmiş ve artık son konumda net tepkimede ben hiçbir şekilde görmüyorum. Net tepkimede bulunmayan maddedir. Bir basamakta oluşuyor. Tepkime mekanizması içerisinde, kendi içerisinde oluşturuyor ve tamamen kullanıyor, bitiyor. Bu bizim ara ürünümüz. Bu tepkime için Z bizim ara ürünümüz. Bir diğer karşımıza çıkan olay katalizör. Katalizörler. Kimyada biz katalizörleri tepkimeyi hızlandırmak için kullanıyoruz. Katalizörler tepkimeye girerler. Tepkimeye borç enerji verirler deyim yerindeyse. Daha sonrasında hiç değişmeden çıkarlar. Tekrar tekrar kullanılabilirler ve net tepkimede yer almazlar. Yani başlangıçta biz girenlerde görmeliyiz. Tepkimeye ben kendim ilave ediyorum ve en sonunda hiç değişmeden çıkıyor. Bu örneğimizde katalizörümüz yok ama daha sonrasında karşımıza gelecek katalizörlü tepkimelerde. Mekanizmalı tepkimenin grafiğine bakıyoruz burada. Potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği çiziyoruz. Aynen normal şimdiye kadar özellikle enerji konusunda da çizdiğimiz tepkime grafikleriyle aynı. Sadece burada diğerlerinden farklı olarak iki tepe görüyorum. Her tepe bir basamağı anlatıyor bize. Şuradaki birinci tepe birinci basamak reaksiyonumu, ikinci tepede ise ikinci basamak reaksiyonumu anlatıyor bana. Nedir? Başlangıçtaki giren maddelerim, birinci basamağın ürünleri, ikinci basamağın girenleri ve ikinci basamağın ürünleri. Örneğin bu tepkimeye göre şurası benim birinci basamağımın girenleri, birinci basamağımın ürünleri. Şu birinci basamak tepkimem endotermik bir tepkime. Neden? Ürünlerinin entalpisi girenlerden daha büyük. Dolayısıyla delta H değerim sıfırdan büyük. Ancak ikinci basamağa baktığım zaman ürünlerin entalpisi girenlere göre daha küçük. Dolayısıyla enerji veren bir tepkime, yani delta H değerinin sıfırdan küçük egzotermik bir tepkime olduğuna görüyorum. Ancak ben net tepkime için bir yorum yapmak istersem bu sefer ilk başlangıca ve en son duruma bakmam gerekir. Şuraya. İşte buraya baktığımız zaman da ne görüyorum? Şuradaki delta H değerinin sıfırdan küçük, yani net tepkimenin de egzotermik olduğunu görüyoruz. Şimdi bize soruda böyle bir grafik verdi ve hangi basamağın yavaş olduğunu soruyor. Nedir? İleri aktifleşme enerjisi dediğimiz değer dışarıdan alması gereken, sağlaması gereken enerji miktarıdır. Dolayısıyla tepkimenin dışarıdan alması, bulması gereken enerji miktarı ne kadar fazlaysa Tepkime hızı o derecede yavaştır. Yani ileri aktifleşme enerjisi büyük olan tepkime yavaştır diyoruz. Burada da birinci ileri aktifleşme enerjisi, birinci basamak daha yavaş olacak. Çünkü ileri aktifleşme enerjisinin daha büyük olduğunu görüyoruz. Şimdi gelelim tepkime hızına etki eden faktörler. Maddenin cinsi etkileyecek. İyonlu tepkimeler iyonsuz tepkimelere göre daha hızlıdır. Çünkü iyonlu tepkimeler artı bir de elektrostatik etkileşimler sayesinde birbirlerini bulmaları daha rahat olacaktır. Bundan kaynaklı zıt yüklü iyonlular aynı yüklü iyonlulara göre daha hızlı gerçekleşir. Çok atomlu moleküller büyük moleküller olduğu için ve bağ yapacak noktalarından çarpışmaları daha zor olduğu için, olasılık daha düşük olduğu için daha yavaş gerçekleşen tepkimelerdir. Organik reaksiyonlarda yine aynı şekilde büyük moleküller olduğu için yavaş gerçekleşen tepkimelerdir. Bunu hemen şöyle bir soruyla örneklendirecek olursak, zıt yüklü iyonlarımızın olduğu bir tepkime var. Aynı yüklü iyonlu bir tepkimemiz var. Bir de organik büyük bir molekülün olduğu bir tepkime var. Dolayısıyla birinci tepkimemin hızının daha büyük olduğunu ikinci tepkimemden, bunun da üçüncü tepkimeye göre daha hızlı olduğunu söyleyebiliriz. İkinci olarak derişim etkileyecek. Zaten hatırlayalım, daha çarpışma teorisinden bir tepkimenin gerçekleşebilmesi için girenlerin çarpışması gerekiyordu. Ne kadar çok taneciğim varsa uygun geometride ve yeterli enerji ile çarpışma olasılığını da arttıracaktır. Yani giren derişim artarsa hız artar. 3. Basınç, hacim. Şimdi basınç artarsa, şöyle pistonlu bir kap düşünelim. Basıncı arttırdık. Dolayısıyla hacim azaldı. Hacim azaldığına göre derişim arttı. Buraya dönmüş olduk. Derişim arttığı için ne olmuş oldu? Daha fazla sayıda çarpışma gerçekleşti ve dolayısıyla tepkime hızı arttı. Bu arada etkin çarpışma dediğimiz bir terimden daha bahsedebiliriz. Etkin çarpışma ürün oluşturan çarpışmadır. Yani etkin çarpışma olasılığı artar da diyebiliriz. Tam tersi bir şekilde basınç azalırsa dolayısıyla hacim artacak. Hacim arttığı için derişim azalacak. Derişim azaldığı için de tepkime hızının yavaşladığını, etkin çarpışma olasılığının azaldığını ifade edebiliriz.
Sıcaklık. Sıcaklığımız eşik enerjisini sıcaklık arttıkça eşik enerjisini aşan tanecik sayısı artar. Eşik enerjisi tepkimenin gerçekleşebilmesi için gerekli olan minimum enerji miktarıydı. Sıcaklığım arttığı zaman kinetik enerji artacak. Taneciklerin ortalama kinetik enerjileri artacak. Dolayısıyla daha fazla sayıdaki tanecik gerekli olan enerjiyi sağlamış olacak. Bu grafiklere de şu şekilde bakıyoruz. Eşik enerjisini aşan tanecik sayısı şuradaki grafiğin altında kalan alan kadardır. Yani T2 sıcaklığında şu kadarlık bir alandaki tanecik tepkime verebilir konumundayken T1 sıcaklığında şu kadarlık tanecik tepkime verebilir. Yani daha fazla sayıda tanecik çarpışarak tepkime gerçekleştirecek. Dolayısıyla buradan T1'in T2'den büyük olduğu yorumunu yapabiliriz. Hemen bakalım hız bağıntımız bizim nasıldı? Hız eşittir diyorduk K çarpı giren derişimi. Şimdi sıcaklık değişince giren derişimi değişiyor mu? Hayır, derişim sıcaklığa bağlı değil. İşte hacimden kaynaklı biraz bağlı ama o ihmal edilebilir boyutlarda. Hızın artışının asıl sebebi K hız sabitinin artışıdır. Bir diğer olayımız katalizör. Katalizöre biraz geniş açıdan bakacak olursak katalizörler aslında iki çeşittir. Tepkimeyi hızını azaltanlar, yani bir diğer deyişle inhibitörler, biyolojik reaksiyonlarda daha fazla kullanılır. Bir de pozitif katalizörler, yani tepkime hızını arttıranlar. Biz bunlara özellikle pozitif katalizör demeyiz çünkü kimyasal tepkimelerde hep pozitif katalizörler kullanılır. Biz hep ürünü daha hızlı elde etmeye çalışırız. O yüzden de katalizör dediğimiz zaman sadece pozitif katalizörler aklımıza gelir. Katalizörler tepkimeye girerler ve hiç değişmeden çıkarlar. Demiştik ki katalizörler borç enerji verirler. Yani katalizörler eşik enerjisini, şuradaki potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiğine bakacak olursak enerjiden de bu grafiği gayet net hatırlıyoruz. Eşik enerjisini aşağıya çekecek. Yani artık tepkime 70 kilokalorilik enerji değil de 30'luk enerjiyle beraber tepkimeyi gerçekleştirebilecek. Dolayısıyla ne olmuş oldu? Hem ileri aktifleşme enerjisi değeri hem de geri aktifleşme enerjisi değeri aynı miktarda, aynı miktarda azaldı. Hem ileri aktifleşme hem de geri aktifleşme aynı miktarda azaldığına göre entalpi değerimde tepkimemin delta H'ında herhangi bir değişme olmaz. Tepkimenin mekanizması, yani izlediği yol değişebilir. Tepkime Tek basamaklıyken iki basamaklıymış gibi davranabilir. Yalancı birinci basamak deriz biz buna. Ya da iki basamaklıyken üç basamaklıymış gibi davranabilir. Ya da tam tersi şekilde. Benzer şekilde katalizör kullandığımız zaman da aynen sıcaklıkta gördüğümüz gibi K hız sabitinin arttığını söyleyeceğiz. Tanecik sayısı kinetik enerji grafiğine baktığımız zaman sorularda aynı şekilde bu grafik ve şu grafik çok fazla sorulan, kullanılan grafiklerdir. Şu şekilde iki tane eşik enerjisi değeriyle karşılaşıyoruz ve genellikle bunların hangisinin katalizörlü, hangisinin katalizörsüz olduğu sorulur. Şimdi grafiğin orijin noktası sıfır noktası burası. Dolayısıyla sayı doğrusundan EA1'in daha küçük bir değer olması lazım. Katalizör kullandığım zaman eşik enerjisini aşağıya çektiğine göre şuradaki 1'in katalizörlü, 2'nin ise katalizörsüz olduğunu söyleriz. Yine aynı mantıkta grafiğin altında kalan alan bize tepkimeye girebilecek olan tanecik sayısını gösteriyor. EA2'de yani katalizörsüzlükte şu kadarcık bir tanecik tepkimeye girebilir konumdayken tabii ki uygun geometride çarpışmayı gerçekleştirirse EA1 değerine yani katalizörlü iken bu kadarlık alanda bulunan tanecikler uygun geometride çarpışmayı gerçekleştirdiği takdirde tepkimeyi gerçekleştirebilir. Yani tepkime hızı daha fazla olacak çünkü tanecik sayım, derişimim daha fazla. Son olarak burada hız sabitimizin nelere bağlı olarak değiştiğini görelim. Az önce söyledik, sıcaklıkla artar, katalizörle artar. Benzer şekilde temas yüzeyi arttıkça artacak. Girenlerin ve ürünlerin yapısına bağlı olarak değişecek. Girenlerin ve ürünlerin derişimine, basıncına ya da hacmine bağlı değil.